خل عنك الهم يا قلبي الحزين وتوقع.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Emma ba'd. Bugün Allah nasip ederse on dördüncü söze ulaşmış bulunuyoruz kardeşlerim. Bugünkü sözümüzü İmam İbn Teymiyye rahimahullah'ın fetavasından seçtik. Bakınız İmam İbn Teymiyye şöyle demektedir. İnsanın değerinin ve mertebesinin yücelmesi ancak kalbinin ilme ve imana verdiği değerle ölçülür. Zira kimi insan Kur'an'ı günlük bir veya iki defa hatmeder, kimi insan gece namazına kalkar, kimi insan daima oruç tutar. Lakin ibadeti bu kimselerden daha az olan ilmi ve imanı güçlü kimseler, ümmetin kalbinde daha yüce yer edinirler. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar. Yine İbn Teymiyye rahimahullah'ın muhteşem, güzel, anlamlı bir sözüyle baş başayız. Allah Subhanahu ve Teala böyle güzel imamları ve onların güzide sözlerini ve ümmete faydalı ilimlerini bizlere hayırlı kılsın aziz kardeşlerim. Kardeşlerim, kalbin imana ve ilme değer vermesi onur verici bir eylemdir. Allah böyle kalpleri çok sever. Bu kalbin imanı güçlü, ilmi yücedir. Bu yüzden de bu kimseler müminleri kalbinde daha çok yer tutarlar. İbn Teymiyye niceleri çok ibadet eder. Örneğin her gün Kur'an okur, her gün gece namazına kalkar, her gün oruç tutar, her gün zikir eder, lakin bunlardan daha az ibadet eden, ilim ve iman sahibi güçlü müminler, ümmetin kalbinde çok daha büyük yer edinirler diyor. Çünkü bu kimseler ümmete, dine, Müslüman bireye daha çok katkı sağlamıştır. İmanlarıyla ve ilimleriyle. Ümmeti karanlıklardan aydınlıklara taşımışlardır. Küfür mecralardan iman yurduna, şirk merkezlerden tevhid zirvesine, bidat yaşamdan sünnet bilincine taşımışlardır bu kimseler. Dolayısıyla kardeşlerim, bunların fazileti, erdemliliği çok daha öndedir. İşte bu kimseler her çağda sevilmiştir, övülmüştür, anılmıştır. Nesilden nesile taşınmıştır.
Lakin daha çok ibadet edenler elbette çok büyük ecre nail olmuştur, bunda şüphe yok. Lakin ibadetleri kendi sınırlarında kalmıştır. Başkalarına taşınmamış, ecri kendilerine katmışlardır. Bu ibadetler sadece kendilerini aydınlatmıştır. Okuduğu Kur'an'ın, kıldığı gece namazının, tuttuğu nafile oruçların ecri sadece kendisine ulaşmıştır. Fakat diğer ilim ve iman sahibi dava adamları, aksiyoner hareket eden müminler, düşmanları önünde mücadele ederek çile çekenler, eziyet görenler, tevhid sancağını sürekli zirveye dikenler, ümmetin gönüllerinde daha çok yer etmiştir. Örneğin İmam Ebu Hanife'ye bir bakalım, İmam Şafii'ye, İmam Malik'e, Ahmed bin Hanbel'e. Bunlar seçkin selef imamlarıdır. Neden zahitlerden ve salihlerden daha çok anılmışlardır? Öyle değil mi? Neden İmam Ahmed zalim sultanlar önünde direndiğinden dolayı sürekli adı daha çok öne çıkmıştır? Neden örneğin bu metnin sahibi olan İbn Teymiyye Moğollar ve düşmanlar önünde cihad ettiği için daha çok anılmıştır? Neden İmam Şafii mesela sünnetin hüccetliğini beyan etme ve ümmete fıkhı sevdirmede öne çıkmıştır? Neden İbn Kayyim rahimahullah bidatçilere net cevap veren bir alim olarak öne çıkmıştır? Neden Mustafa Sabri laik düzene vaktinde karşı durup bilinçli müminler nezdinde daha çok anılmıştır? Neden Şeyh Said kıyam ederek daha çok sevinmiştir? Neden Ömer el-Muhtar daha çok anılmıştır? Neden Aliya İzzet el-Begaviç yani daha çok anılmıştır? Neden Abdullah Azzam gençlerin kalbinde daha çok yer edinmiştir? Tüm bunları saymakla bitiremeyiz. Tüm bunlar bize imanı ve ilmi daha güçlü Müslüman dava adamlarının ümmetin ve gençlerin kalbinde daha çok yer edindiğini ispat eder. Bu yüzden İbn Teymiyye rahimahullah anlattığımız bu gerçeği ifade eder. Allah subhanahu ve teala bize tevhidden ve sünnetten ayırmasın. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk.
وتوقع واردا في كل حين يشرح الصدر من الحق المبين.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
واعبد الله وكن به مستعين.